Evet, merhaba gençler. Geldik serimizin son partına. Nedir? Analitik geometri yapacağız. Olmazsa olmaz biliyorsun. Türev integral ne kadar mühimse analitik geometri de o kadar önemli biliyorsun. Hadi bakalım devam. Şimdi 2'ye 0 noktam B noktasıymış, 0'a 4 noktam A noktasıymış. Bak burada ipucu eşitliklerin verildiği şu kenarlar var ya. O kenarları aynı açının karşılarına getirmek. Nasıl yaparım? İki taraftan da eksenlere, koordinatlara dikler çekmek istiyorum. Burası da 90. Paralel bir şekilde x eksenine çektim. Burası A olsa, burası B olsa. Paralellikten burası da A oldu değil mi? Z kuralından. 90 derece olacağı için burası B, burası da A oldu. Bak 90'ların karşıları ne oldu şimdi? Eşit olmuş oldu. Bunlar eş üçgenler haline geldi. Ben bu uzunluğa T desem burası da T olmuş olacak. A'nın karşısı T oldu zaten. Buradaki ifademde yani şurası da T olacağına göre şu noktam benim için ne oldu? T eksi 2 uzunluğunda olmuş oldu. Peki B'nin karşısı T eksi 2 uzunluğunda olursa normalde burası ne yapmış oldu? 2t eksi 2 dediğim ifade 4 birimmiş. T buradan kaç birim geldi? 3 birim gelmiş oldu. C noktamın koordinatları T virgül T idi. Yani 3,3 topladığın zaman sana 6 değerini verecek koordinatlar toplamı. Tamam. Yapman gereken aynı kenarların karşılarına aynı açıları oturtmak. Bunu yapmak sana kalmış artık. Eksenlere dik çekebilirsin. Şekli bölebilirsin. Korkma yani. Evet, geldik bir tane böyle kafa karıştırıcı şekilli vesaire soru. İki tane karem var. Koordinatları da belirli. M noktam 4 birimmiş, A noktam 2 birimmiş, B noktam 8. O zaman buraya 6 birim kalacak değil mi? Karenin bir kenarı. Abi ben E noktamın LC doğrusu üzerindeki E noktamın ordinatını sorduğu için ben buradaki LK'yı uzatıp buraya yani yeşil karenin bir kenarına doğru dik çektim. Dedim ki burası 6 birimdir. Burası 4 birim zaten. Şurası 4, şurası 2, burası 4. Burası da aynı şekilde 4 ise buraya 2 kalacak. Doğru mu güzel kardeşim? Şimdi benim tam bu noktam orta noktam değil mi? Nasıl anladım? Bak 6 birimi 6 birim. O zaman burası 2 ise burası da 1 birim olacak. E noktamın koordinatı 4 aşağısında vardı. Bir de kendisinde var. 0'a 5 noktası olarak gelmiş oldu güzel kardeşim. Tamam. Yani bu tarz sorularda da artık hani oranında gördün, stres yapmadın, sakinliğini korudun yaparsın. İnşallah. Zor değildir. Görmek mesele. O yüzden el pratiğini arttırman gerekiyor. Evet, demiş ki D doğrusuyla benim şeklimdeki 11 tane eş dikdörtgeni iki parçaya bölüyorum. Eşit dememiş, eşit olduğu sorular da var. Diyor ki yeşil bölgenin turuncu bölgeye oranını sormuş. O zaman ben kenarlara sayılar verebilirim oran sorduğu için. Hemen gözüme şurası çarptı. Bak ben kısa kenarlara 1 birim verdiğim zaman uzun kenarım benim ne oldu? 3 birim olmuş oldu güzel kardeşim. Şimdi diyorum ki ben güzel kardeşim burada buranın bak tam kesim noktaları yani dikdörtgenlerin sivri noktalarından geçen bir bu nokta var, bir de bu nokta var. Ben bu noktaları şöyle birleştirdiğim zaman bak şimdi ben buranın eğimini bir bulayım, tamam mı? 90'ı yazdım. Burası 1 birim, burası 1 birim, burası 1 birim. Yani burası 3 birim oldu mu? Aşağı tarafa bakıyorum. Burası 3 birimdi, burası 1 birimdi. Şuralarda birer birer birim. Yani 6 birim yaptı. 3 bölü 6'dan 1 bölü 2. Yani burası x bölü 2'ymiş.
Peki ben şurada çizdiğim nokta kaça kaç noktası? Bak burası 2 noktası, şurası da 2 noktası. Yani 2,2 noktası. 2 atınca 2 gelmesini istiyorum. Sen yerine 2 yazarsan 2 bölü 2'den 1, 2 gelebilmesi için de yanına ne vereceksin? 1 vereceksin. Peki ben bunu niye buldum? Şuradaki noktanın ordinatını bulmak için buldum. Niye? Bu nokta x'i 0 olan nokta. X'e 0 atarsam burası da 1 birim olarak gelmiş oldu. Peki ben turuncu bölgeyi nasıl bulacağım? Buradaki ifadede şunu yapalım arkadaşlar. Yamuk gibi düşünelim biz bunu. Yani aşağı doğru bunu uzattığımı varsayıyorum. 2 burada var, 3 burada var, 1 burada var, 2 burada var. Ne yaptı? 3, 5, 6, 8 birim yaptı zaten yüksekliğim. Şurası 8 birimmiş. Üst tabanım 1 birim. Alt tabanıma bakıyorum. Şuraya kadar 3 birimdi. Şurası da 2 birim oldu. 5 birim oldu mu? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Bunu çarptığın zaman ne yaptı burası? 24 yaptı mı? Ama benim için buradaki beyaz yerler yok. Bak ben onu çıkartmam gerekiyor. Şurası ne olacak? Tabii şunu şöyle çizdim. 2 kere 2'den burası 4. Şurası 1. Burası da 1. Burası da 1. 7 birimi çıkarttığım zaman ben buradan ne oldu? 17 birim olarak ben neyi bulmuş oldum güzel kardeşim? Buradaki turuncu bölgenin alanını bulmuş oldum. Peki yeşili bulmak için de böyle bir taktik mi yapalım? Bence artık gerek yok. Çünkü bunlar kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı 3 birim olan dikdörtgenlerdi. Yani her biri 3 birimlik dikdörtgenler aslında. 3 birimlik dikdörtgene baktığım zaman toplamda 33 birimlik bir alana sahibim. Ben buradan 17'yi çıkarttığım zaman yeşil bölgeye ne kaldı? 16 kaldı. Böylelikle kolay bir şekilde soruya ulaşmış olduk arkadaşlar. Yani onu da buradan çekip de hani bir daha yamuk yapıp şekil üzerinden götürmeye gerek yok. Evet, dik koordinat düzleminde 8'e 6 noktasının mx doğrusuna göre simetriği m. Bak şimdi A noktam burası olsun. 8'e 6 noktası. Elimde şöyle bir mx noktam var. Bunun ben simetriğini aldığım zaman bu ne demek? Burası tam benim için orta nokta oldu demek. B noktası ve B noktası y ekseni üzerinde. O zaman x'i 0, y'si de y olarak kalmış oldu. Orta nokta olduğu için ben koordinatlar toplamının yarısını alabiliyorum. Bunu biliyorsun. O zaman ne yaptı? X'i 4, y'si ne yaptı? Y artı 6 bölü 2. Ben 4 attığım zaman denklemde neyi verecek bana? 4m'yi verecek. Aynı zamanda bu y artı 6 bölü 2'yi vermiş olacak. 8m eksi 6 benim için ne değeri oldu? Y değeri olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Peki ben başka ne biliyorum? Ya ben simetrik aldığım zaman canlar buranın kaç derece olduğunu biliyorum. Yani nasıl kesiştiğini biliyorum. Dik kesiştiğini biliyorum. O zaman benim bu doğrumun eğimi m ise benim buradaki doğrumun eğimi m2 diyelim. Buradaki doğrumun eğimi eksi 1 bölü m olmalı. Çünkü dik kesiştiği zaman eksi 1 değerini vermek zorundaydı. Onu nereden bulacağım? A ve B noktası arasındaki iki noktanın eğim formülünden bulmam gerekiyor. Y'ler farkı bölü x'ler farkı benim için eğime eşitti. Burayı toparladığım zaman ben y eksi 6 bölü 8, eksilerle uğraşmayı pek sevmiyorum. Bunu böyle bir yazalım. Şimdi diyorum ki y gördüğüm yere de 8m eksi 6 yazarsam burası 8m eksi 12 doğru mudur?
Bölü 8 eşittir m olarak gelmiş oldu. Peki bu denklemi bir düzenleyelim sizle beraber. Şurayı bir toparlıyorum tekrardan. Mavi de bizim için, yani şurası birinci işlemimiz olsun. Burası 2, şurası da üçüncü işlemimiz olsun arkadaşlar. Takip etmeniz açısından. Burası m değil, 1 bölü m. Ne yaptı burası? 8m kare eksi 12m, 8'i de bu tarafa attım. Normalde 8'di. Eksi 8 eşittir 0 olarak. Böl 4'e 2m kare eksi 3m eksi 2 eşittir 0. Bak buradan bir kök gelmez. Delta'ya da girmeni tavsiye etmiyorum. Tamam, m'yi ne yaptım? Buradan gördüğün ne olduğunu, 2 olduğunu görmüş olduğun yerine koyduğun zaman. Doğru mu? Veya çarpanlara ayırdığın zaman. 2'yi aldım. 2'yi yerine yazdıktan sonra şuraya bir yerleştirelim. Ne oldu burası? 8 yaptı. Y artı 6 bölü 2. Neyi 2'ye bölersen 8 yapar? 16'yı. Demek ki benim eksenim y üzerindeki 10 noktalı ordinat noktasındaymış arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir sorudur. Dönüşümlerden mutlaka sorarlar. En zorlayıcı, can alıcı nokta da odur zaten. Evet, bir çember analitiğine benzeyen bir sorun var ama çember analitiği değil aslında. Gözünü korkutmasın. Diyor ki bana y eşittir 2x doğrusu çember üzerindeki merkezden geçiyor. T noktasında teğet. Bak burada çemberin özelliğini kullanacağım. Teğet dediğine göre burası ne yaptı? 90 derece yapmış oldu. Doğru mu? Teğet dediği için. O zaman ben ne biliyorum? Buranın eğimi 2 ise bu doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2'dir. E abi burası 8 birim olduğuna göre buranın da kaç birim olması lazım? 4 birim. Bak A noktasının ordinatı ne oldu? 4 birim. Gördün mü? Bak 15-20 saniye soruyu bitirebiliyorsun. Niye? Sen şimdi çember analitiği de ben gidip de burada işte A atsam bunun denklemi 2A. İşte bu x eksi a'nın karesi artı y eksi 2a'nın karesi eşittir r kare. Uzatma. Tamam, her şeyi tamam biliyorsun ama devam, yani her soruda her şeyi istemek zorunda değil ÖSYM. Birinci aşama şu. Süreden nasıl tasarruf sağlarsın? Adamlar bunu soruyor zaten. Stresini nasıl kontrol altında tutacaksın? Bunu soruyor adamlar yani. Bu şekilde ilerletebilirsin güzel kardeşim. 5 tane soruyu da böylece derlemiş olduk. Ne yapıyorsun abi? En baştan bir tekrar atıyorsun. Kendin çözmeye çalışıyorsun. Bir daha bir daha videoları takip ediyorsun. Son bir hafta biliyorsun yarış son 100 metrede kazanılır. Bunu söylemiştik. Kendine güven. Olmayacak diye bir şey yok. Son bir haftada neler olur? Yani günde 10 saat çalışsan 70 saatin var demektir. En az 3-4 konu bitirirsin. O da sana bir 10 nete yakın net getirebilir. Doğru şekilde kullandığın zaman kardeşim, tamam mı? Sakın pes etme. Hani son gün çalışılmaz, işte abi son akşam çalışılmaz. Bir hafta kaldı bizden bir şey olmaz demeyeceksin. Sınav akşamı bile çalışmak zorundasın yani. Mecbursun, başka çaren yok yani. Peki bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Reels videoları da gelecek. Belli başlı taktiklerin olduğu. 5-6 tane soru da öyle derledik. Onları da paylaşacağım sınava kadarki süre içerisinde belli trikli sorular. Onları da takip edersin güzel kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Hoşça kal.